İsveç Klinik. Sağlıkla büyüyoruz.
Pubis bölgesi ayaktayken genital bölgenin tek dışarıda görülen bölgesidir. Karnın alt kısmı ile genital bölgenin arasındaki bölgedir. Pubis bölgesinin aşırı derecede yağlı olması ve sarkması hastaların bize en çok başvuru sebebidir. Çoğu hastamız normal kiloda olmasına rağmen pubis bölgesinde yağ birikintisinden şikayet etmektedir. Hasta pantolon giyerken, etek giyerken ya da mayo bikini giydiğinde o bölgedeki çıkıntı hastaları çok fazla rahatsız etmektedir. Sadece bir yağ fazlalığı varsa pubis bölgesinde yapılacak olan işlem tabii ki liposuction'la yağların o bölgeden uzaklaştırılmasıdır. İkinci aşamada karın sarkmasıyla beraber pubiste de bir sarkma varsa karın germe ameliyatı esnasında pubis bölgesindeki hem fazla yağ boşaltılabilmekte hem sarkma yukarıya doğru toparlanabilmektedir.
İsveç Klinik. Sağlıkla büyüyoruz.